Merhaba. Ben de buyurun. Hayırlı olsun. Evet. Büyük başarılara imza atsın inşallah.
Bugün Dersim Demokratik Bölgeler Partisi'nin hem il örgütünün açılışı hem de atama yönetimimizi gerçekleştiriyoruz. Bu anlamıyla bizler Demokratik Bölgeler Partisi olarak hem mutluyuz, umutluyuz, hem de Dersim halkı açısından, Dersim'in geleceği açısından çok önemli bir gün olacağına inanıyoruz. Bu anlamıyla Demokratik Bölgeler Partisi'nin açılışı tüm Dersim halkımıza kutlu olsun diyoruz. Evet, bizler 30 yılı aşkın bir mücadelenin geleneği olarak, temsilcileri olarak Demokratik Bölgeler Partisi hem bugüne kadar siyasal ve toplumsal özgürlükler mücadelesinde hem de bundan sonra faşizme karşı özgürlüğü korumak, baskı, şiddete karşı halkların birlikte eşit, özgür bir şekilde yaşamasını sağlamak ve bu anlamıyla bunu güvenceye kavuşturmak bağlamında Demokratik Bölgeler Partisi'nin Dersim'de ve bölgede çok güçlü bir etkiye, bir aktör olduğuna inanıyoruz. Bu anlamıyla Uzun bir süreden sonra tekrardan Dersim İl Örgütümüzü açmak, inanıyoruz ki Dersim'de, Dersim'in tarihine, kültürüne, inancına yönelik özellikle iktidar tarafından geliştirilen baskı politikalarına karşı Demokratik Bölgeler Partisi'nin özgürlük ve eşitlik mücadelesi bir direnç odağı oluşturacak ve Dersim'e yanı başımızda akan bir Munzur suyu kadar berrak, asi bir şekilde Dersim halkının özgürlüğü ve Dersim'e, Dersim coğrafyasına, Dersim kültürüne ve Dersim halkına yönelik sürekli geliştirilmek istenen baskı politikasına karşı özgürlükleri, eşitliği savunan güçlü bir siyaset, güçlü bir politikayla önümüzdeki mücadele dönemine girecektir.